Merhaba arkadaşlar, ben orijinal oyuncudan Yavuz. Yanımda Hak'tan Ahmet var. Hak'tan diyeceğim. Çünkü benim çok sevdiğim bir arkadaşım var, onun da adı Hak'tan.
Aynen.
Sana da Hak'tan diyeceğim. Hadi.
Aynen. Merhaba gençler.
<laughs> Abi demin ki neydi o ya?
Ağrıyor ya ya.
Aa, orada bak, orada orada kız orada.
Bir daha yazayım mı? Bir daha yazayım mı?
<laughs> Boş ver boş ver yaz.
Ya. <laughs> Ha, ha, ortaya dalalım.
Ortaya dal. Ortaya dal.
Abi sen s- tam önündeki chest'e git.
Hop.
Sonra aynen.
O diamond. Aa, kapamadım. Nasıl kapamadım?
Lan ben diamond kaptım ben de.
O benimkini sen aldın. Tamam, çok güzel.
Ortadayım ortadayım. Ha gel.
Gördüm gördüm, gel. Gel.
Abi direkt direkt kata çık. Direkt kat çık abi.
Kattan. Yok kanka. Bizden önce davrandılar.
Iron. Abi iron da var. Ay.
Adam vur vurulmalık çıktı. Adam vurmalık çıktı. <laughs> Ben yukarı ben tam üst kattayım.
Bırak bırak üst kata çık. Üst kata çık. Üst kata çık.
Ee, neyin var senin?
Gel abi.
Ee, gördüm seni.
Sömür sömür chest'leri sömür.
Tamam.
Tahta kılıç.
Atsana vurmalığım varsa fazladan.
Gel gel. Hop evet sana da şey var.
Bana lag girdi, dur.
Tahta kılıç.
At.
Al al.
Vur. Heh.
Bir dakika bir, iki.
Tamam, çok iyi.
Hadi gel. İman pava.
Tamam, çok güzel abi. Gel gel gel, şuradakileri de şurada.
Gel gel şurada da bir şey. Dur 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 dur. Abi gö aha iki iron iki iron iki iron stick var.
Aa, yemin et.
Gel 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 gel.
Haydi sword.
Gel.
Ne çabuk geliştik.
Gel, gel.
Dur.
Dur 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 adam var dur.
Ay bende çok lag var, dur. Uçtun sen.
Buradayım buradayım gel.
Gel dur. Sen bende çok lag var.
Abi lagın gelsin ona göre gidelim ortaya şimdi.
Aynen dur. Oradaki şey- bir dakika, ben bir şeye baktım da yok.
O olmamışlar lan chest'i.
Yemin et.
He.
Sen, sen
Altın, flint ve şey çıktı. Abi koru hemen yapıyorum.
tamam. Hemen.
Hop burada da bir tane pearl.
Adam geliyor, adam geliyor, adam dur dur dur, adamlar geliyor.
Al.
Bekle bekle bekle, adam var, adam var.
Yaptım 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 yaptım.
Gel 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 gel. O o set set adam set.
Oh. Iron set. Iron set.
Kılıcı yok adamın.
Oo.
Adamın kılıcı yok. Do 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 do.
Abi ben bu adamı bırakmam.
Abi bende çok lag var. Hala lagım geçmedi benim.
Gel gel gel. Ya kimsin lo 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 lo. Taş balta çıkar, taş balta çıkardı, taş balta çıkardı ölüyorum ben.
Birinci yok var.
Ha yok, üç kalp var ama.
Dur dur.
Ne? Yok sağ ol.
Olta buldum. Olta buldum. Olta buldum.
Oğlum üç kalbim var benim. Ama ay bırakalım onlar kapışsın bir.
Olta buldum.
Aha. Gel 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 şu, şu adamı alacağız.
Da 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 da. Bende lag var yalnız, ben kovalamam.
Ok.
Boş ver, adam kaç.
Eyvah.
A, dur. Şurada.
Gel biz buradaki chestleri alalım.
Aynen aynen. Benim lagım.
Sana da iron.
Bende hala bayağı lag var ya ama ya. What, taş kılıç.
Sana da iron çıktı. Helal. Sana da iron kılıç şey iron var.
Bana, bana da mı? Evet.
Aha iron var ama. Sadece bir tane var.
Ha.
Neredesin?
Ben mi? Dem şuradaki chestleri aldığımız yerdeyim. Sen yok. Sen nerede? Aa, ben de yine ben benim lag girdi sonra.
Aha gel gel.
Evet, düzeldi. Lan ben eh, gördüm seni.
Dur şu.
Şurada bayağı bir iyi zırhlı adam vardı.
Oha oha o adamı gördüm. Gel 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 onu kes.
Da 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 beraber dalarsak alırız adamı.
Aynen aynen gel.
Gel gel.
Videodasın değil mi?
He? Evet videodayım videodayım. Yalnız çok lag var. Sen videoda görürsün. Ben de
Şey yap abi. Çanklarını düşür. Parçacıkları en az yap. Falan filan.
Tamam beklesene. Benim en yüksekte olduğu için hepsi.
Abi bu adam burada diamond kılıç yapar bak. Adım gibi eminim yapar.
Dur dur dur. Şunu onları da düş- düşürdüm çanka.
Abi bu adam sömürüyor.
Abi orada yalnız iki adam var. Sen bizim dışımız. Tam vallahi gaz az daha düzeldi. Smooth lighting gaz altınca.
Abi gel. Tek başıma gitmeyeyim ben şimdi adama. Alır çünkü beni.
Hacı, hacı yoksun. Ben, ben de kay ben de uçtun gittin sen valla. Oha yerde böyle itemler buldum.
Abi o. Oy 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 oy. Ne beleş diyorum lan, ne oluyor? Ha girişteyim.
Ha gör.
Annen.
Ha gör.
Oh, oh.
Önüne düştüm.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Dur abi ben, ben şu yayı alayım elime.
Abi. Oh.
Bekle ben yemek yiyeceğim. Al şunu, al şunu. Attım sana item attım.
Ah at abi set at. Fakirim zaten, mal gibi dolaşıyorum. Al bu da sana.
Sağ ol.
Şunu da atayım. Hadi gel aşağı. <gasps> Anne baba baba de, demedim mi ayrı şey, diamond kılıç yapar diye.
Al al da da da. Kaç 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 kaç. Al o çabuk. Ha.
Vur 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 ölüyorum ölüyorum. Helal. Helal. Bir tane adam geldi.
Allah Allah.
Öldün mü?
Öldüm sen.
Aa ben de abi yok böyle bir şey.
Ya.
Ya fail videosu olarak koydun abi ya.
<laughs>
<laughs> Abi yok böyle bir şey. <laughs>
Abi çok iyi ya adam iteme bu.
Abi o işlerinizi o dağılıyor. Diamond kılıç çıkıyor burada.
<laughs>
Diamond kılıç sekiyor burada, ne yapıyorsun?
Bir Dur bir.
<laughs>